İngiltere Premier Ligi ve İtalya Serie A'dan sonra Avrupa'nın en rekabetçi ve kaliteli ligi Fransa Lig 1'de yeni hafta bugün oynanacak maçlarla start alacak. Saint-Étienne kendi evinde Nice'i ağırlayacak. Bu mücadeleyle start alacak. Bu hafta Strasbourg Lille, Lyon Lorient'le karşı karşıya gelecek. Paris Saint-Germain Montpellier'i ağırlayacak. Bugünün son maçı olacak. Yarın Bordeaux Rennes'le, Stade Brest kendi evinde Metz'le karşı karşıya geliyor. Troyes Angers ile, Clermont Monaco ile, Olympique Marsilya Lens'le karşı karşıya gelecek. Olympique Marsilya Lens haftanın kapanışını gerçekleştirecekler. Olympique Marsilya Jorge Sampaoli yönetiminde kaliteli kadrosuyla ve teknik direktörün takıma sirayet etmesiyle çok iyi sonuçlar aldı. Şu ana kadar Paris Saint-Germain'den sonra ligin en iyi takımı konumunda. Eski şampiyon Fransa'da Lille zor günler yaşıyor. Teknik direktör Christophe Galtier'in Nice'e gitmesinden sonra onlar iyi bir takım olamadılar. Kötü sonuçlar aldılar. Aynı şeyleri Lyon için de söyleyebiliriz. Peter Bosz takıma geldi ve Peter Bosz yönetiminde de Lyon savunmasal zafiyetleri devam ediyor. Ligde şu ana kadar 11 gol yediler ve sadece artı bir avarajları var. Peter Bosz'un uzun vadede Lyon için çok da iyi bir tercih olduğunu söylemek hata olacak. Paris Saint-Germain'de Messi çok iyi bir performans ortaya koyamadı. Ne lige geldiği etkiyle ne de Paris Saint-Germain'e şu ana kadar fayda sağlamadı Lionel Messi. Zor bir mücadele olmayacak bugün. Tabii ki Paris Saint-Germain lig için bir ölçü değil. Lionel Messi'nin Fransa Lig 1'deki performansı da bir ölçü olmayacak. Zaten ligin çok ötesinde bir takım. Bakalım yeni haftada nasıl sonuçlar alınacak.